Merhaba sevgili anne ve babalar. Bugün bebeklerde kulak şekil bozuklukları hakkında size bilgi vermek istiyorum. Doğuştan kulak şekil bozuklukları yaklaşık yüzde beş olarak görülebilmektedir. Kulak şekil bozuklukları iki kısımda inceliyoruz. Deformasyonlar ve malformasyonlar. Deformasyonlar kulağın normal anatomik yapısı aslında düzgün ancak e, rahim içinde katlanmalardan dolayı, sıkışmadan dolayı ya da amniyotik bant denilen yapılardan dolayı kulağın deformitesinin dış etkenler dolayısıyla bozulması anlamına geliyor. Bunlarda eşlik eden başka sistemik bir anormallik genelde beklemiyoruz. Ee, diğer e, kulak şekil bozuklukları sınıfı da malformasyonlarda ise e, burada e, dışsal etkenler değil, e, oluşum aşamasındaki etkenlerden dolayı kulak şekil bozukluğu oluşuyor. Bunlar kriptoşi, mikroşi ve skin tag gibi e, durumlar. E, kulak malformasyonlarına işitme kaybı ve böbrek problemleri gibi e, durumlar eşlik edebilir. Malformasyonu olan çocukların ayrıntılı incelenmesi gerekiyor. E, doğuştan kulak deformiteleri yaklaşık yüzde beş çocukta görülebiliyor. E, kulak deformitelerine örnek olarak kepçe kulak, leading, helical rim, konkal krus, fincan kulak, mix deformiteler olmak üzere e, sınıflandırabiliriz. E, bunların çoğu doğuştan fark edilen kulak deformiteleri. E, doğar doğmaz zaten fark ediliyor. Bazıları yedi on dört gün içinde kendinden düzelme olasılığı olabiliyor. Ancak ileri aşama kulak deformitelerinin düzelme şansı ne yazık ki pek olmuyor. Ee, özellikle kepçe kulaklı e, çocuklarda da şöyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Hocam doğuştan bu çocuğun kulağında bir sıkıntı yoktu. Birinci aydan sonra, ikinci aydan sonra kulak kepçesi e, belirginleşmeye başladı, kepçeleşmeye başladı. Bunun nedeni kulak kıkırdağının ikinciye doğru gittikçe sertleşmesi. Bu sertleşmeyle birlikte bazen kulaklar açılabiliyor. Size ben normal bir kulak anatomisini de göstermek istiyorum. Normal kulak anatomisinde dış halka helix, iç halka antihelix, ortadaki boşluk konka, dış halka ve iç halka arasındaki bölge skafa, tragus ve antitragus olarak sınıflandırabiliyoruz. Buralardaki deformasyonlardan dolayı da kulak şekil bozuklukları oluşuyor. Kulak şekil bozukluklarının ileriki dönem için psikolojik sorunlara yol açtığı herkes tarafından bilinmektedir. Kepçe kulağı olan ya da ciddi kulak deformasyonu olan çocuklar ileride psikolojik olarak etkilenebiliyorlar. Çünkü okullarda akran zorbalıkları e, olabiliyor.
E, tarihsel olarak kulak şekil bozuklukları tedavileri cerrahi olarak yapılmaktadır. Genellikle beş yaşından sonra bu cerrahinin zamanlaması ayarlanır. Ancak son dönemde yapmış olduğumuz çalışmalarla kulak şekil bozukluklarını yeni doğan döneminden itibaren düzeltebilmekteyiz. Bundan dolayı fark ettiğiniz kulak şekil bozukluğu olan bebeklerinizin zaman kaybetmeden ilgili uzmanlarla buluşturmanız ve tedavisinin hızlıca başlatılması bu sorunu daha oluşmadan, çocuk kendini hissetmeden, kulaklarının kepçe ya da şekil bozukluğu olduğunu hissetmeden tedavi şansı yakalamış olursunuz. Kulak şekil bozuklukları hakkında bunları anlatmak istemiştim. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Sevgilerimle.